TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor'da Ümraniyespor mesaisi devam ediyor. Kırmızı Beyazlar Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi'nin 19. haftasında deplasmanda oynayacağı Bereket Sigorta Ümraniyespor maçı hazırlıklarını bir günlük iznin ardından bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde yapılan antrenman hareketlilik, ısınma ve koruyucu egzersizle başladı. Nuri Hasan tesislerindeki antrenman 6'ya 6 jokerli oyun ve 11'e 11 yarı sahadaki oyunun ardından son buldu. Öte yandan antrenmana Kırmızı Beyazların yeni transferi sol bek Mücahit Albayrak da katıldı. Antrenman öncesi takım arkadaşlarıyla tanışan Albayrak'ın çalışma boyunca hazır bir görüntü sergilediği ifade edildi. Samsunspor'un Büyükşehir Belediye Erzurumspor'dan kadrosuna kattığı Yurta Hamron ise 32. yaş gününü takım arkadaşlarıyla birlikte kutladı. Antrenman sahasında gerçekleşen sürpriz kutlamada teknik heyet ve futbolcular Yurta Hamron'un yeni yaşını tebrik etti. Hamron doğum günü pastasını teknik direktör Ertuğrul Sağlam'ın elinden yedi. Samsunspor'da Ümraniyespor maçı hazırlıkları hafta sonuna kadar yapılacak antrenmanlarla devam edecek. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube TV Kaya kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.